Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da Elit Nur Oteli sizlere tanıtacağız sevgili dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Mahmut Kara'nın muhteşem otelini sizlere tanıtacağız değerli dostlar. Burası nerede? Burası Şerefiye Mahallesi, Demirciler 2. Sokak, No 5 bölü A, İpek Yolu Van'da değerli dostlarımız. İrtibat telefon numarası veriyorum. 0537 678 04 97'den ulaşabilirsiniz. Bir numara daha veriyorum. 0539 629 13 65'ten ulaşabilirsiniz. Değerli dostlarım, sabit numara veriyorum. 0432 214 26 34'ten de rezervasyonlarınızı yapabilirsiniz değerli dostlarımız. Şimdi Elit Nur Oteli sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Şimdi Mahmut Kara'nın bu güzel otelini şimdi sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Elit Nur Otel'in muhteşem 6 katlı binasını şimdi sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Muhteşem bir otel, gerçekten görülmeye değer, resepsiyonuyla sizlere en güzel hizmeti sunan böylesine güzel bir oteli sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Muhteşem, gerçekten harika bir otel. Muhteşem bir otel. Gerçekten güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Gerçekten muhteşem bir otel. Elit Nur Otel sizler için hakikaten kalabileceğiniz en güzel oteli şimdi sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet değerli dostlar, gördüğünüz gibi muhteşem bir resepsiyon, gayet böyle rahat, nezih bir otel. Gerçekten sizlerin kalıp burada aynı zamanda böylesine muhteşem dizayn edilmiş bu güzel koltuklarda aynı zamanda Rahat bir şekilde oturup zamanınızı harcayabileceğiniz en güzel, muhteşem bir oteli sizlere tanıtıyoruz. Değerli dostlarımız, görüyorsunuz böylesine itinalı koltukları, konforu sizlere en güzel bir şekilde ortaya koyan Elit Nur Oteli ve de çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuzu şimdi sizlere tanıtıyoruz. Sevgili Mahmut Kara'nın bu güzel otelini sizlere tanıtmanın şu anda mutluluğunu, keyfini, hazzını yaşıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da Elit Nur Oteli sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Mehmet Kara'nın bu muhteşem otelini sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası nerede değerli dostlar? Şerifiye Mahallesi, Demirciler 2. Sokak, No 5/A, İpek Yolu Van'da değerli dostlarımız. Size irtibat telefon numarası veriyorum değerli dostlarımız. 0532 212 26 34'ten ulaşabilirsiniz. Ve de sizlere telefon numarası veriyorum. 0537 678 04 97'den rezervasyon yaptırabilirsiniz. Bir tane daha sizlere telefon numarası veriyorum. 0539 629 <clears throat> 1365'ten ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Gerçekten muhteşem Elit Nur Oteli sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlar. Muhteşem odaları var. Muhteşem sizler için aynı zamanda dizayn edilmiş muhteşem odalarıyla beraber aynı zamanda burada tabii ki kahvaltılarınızı yapabiliyorsunuz. Buranın çok güzel bir resepsiyonu var aynı zamanda. Burada kalabileceğiniz en güzel Elit Nur Oteli sizlere şimdi en güzel bir şekilde tanıtalım değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, muhteşem Elit Nur Oteli şimdi sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz ve odalara gidiyoruz değerli dostlarımız. Çok güzel hakikaten Elit Nur Otel'in bu güzel odalarını sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlarım. Evet sevgili dostlarımız, asansörümüzden indik. Şimdi ise buradaki bu güzel odaları şimdi sizlere en...
Şey değil Ercan Bey. Sadece sanki bir tablo çekmişti ya ağzına.
Evet sevgili dostlarımız, evet Elit Nur Oteli şimdi sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Şimdi az sonra odalara gideceğiz değerli dostlar. Şimdi kapıcımızı bekliyoruz. Biraz sonra size en güzel görüntüleri buradan sunacağız değerli dostlar.
Evet sevgili dostlarımız, Elit Nur Otel'in bu güzel odalarını şimdi sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Gerçekten muhteşem odaları var. Hakikaten tebrik ediyoruz. Böylesine güzel dizayn edilmiş. Evet, tek kişilik odalar, aynı zamanda televizyonuyla, yine aynı zamanda her türlü ihtiyacınızı giderebilecek ısıtıcılar var burada mevcut ve de televizyonuyla. Evet, yine burada değerli dostlar, yine W yatağımız var sevgili dostlar. Gayet böyle güzel, ferah, geniş ve de çok güzel dizayn edilmiş. Yine bir odamız daha burada mevcut değerli dostlar. Hakikaten tebrik ediyoruz. Böylesine güzel dizayn edilmiş olan bu yatakları özel olarak yaptırmışlar değerli dostlar. Burada tabi buzdolabı var. Aynı zamanda kardolabı var. Her türlü ihtiyacınızı giderebileceğiniz böylesine güzel odayı sizlere tanıttık. Lavaboları, banyoları en güzel bir şekilde burada ne yapıyorsunuz aynı zamanda? Banyonuzu yapıyorsunuz. Lavabosuyla ve de tuvaletiyle en güzel hizmeti sizlere sunmuşlar. Şimdi böylesine güzel bir dizaynı olan çok güzel bir odayı daha sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Hakikaten evet, çok güzel oda kapılarını ortaya koymuşlar. Evet, girişte bizleri aynı zamanda kardolabı karşılıyor ve de çok güzel, hey maşallah subhanallah, ne güzel maşallah subhanallah, hakikaten çok güzel aynı zamanda dizayn edilmiş böylesine güzel yatakları olan muhteşem güzel böyle sizlere hizmet sunan. Evet sevgili dostlarımız, yine hakikaten kapı desenleriyle, renkleriyle yine sizlere güzel bir odayı tanıtıyoruz. Şimdi önümüzde güzel bir kardolabı ve de ısıtıcısıyla beraber, şifonyeriyle beraber ve de aynı zamanda buzdolabı ile çok güzel bir odayı daha sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Gerçekten muhteşem böyle dizayn içerisinde televizyonuyla, yine burada gece lambasıyla sizlere hizmet sunan Bu güzel oteli sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Elit Nur Otel gerçekten Vanlıların kalabileceği en güzel otellerden bir tanesi. Van'da böylesine güzel bir otelin olması. Elit Nur Otel gerçekten sizlerin kalabileceğiniz en güzel otellerden bir tanesi değerli dostlarımız. Görüyorsunuz W yatak burada. Sizlere en güzel hizmeti en konforlu bir şekilde sizlere sunmuşlar değerli dostlarımız. Daha ne olsun diyoruz. Böylesine güzel bir oda, dizayn. İranlılar geldiği zaman onlar çoluk çocuk geliyorlar. Burada eğleniyorlar ve de geliyorlar. Böylesine güzel, konforlu otellerde kalıyorlar değerli dostlarımız. Evet, hakikaten ben Mahmut Kara dostumuzu kutluyorum. Elit Nur Otel'i sizleri en güzel bir şekilde bekliyoruz değerli dostlarımız.